Öncelikli olarak herkese selamlar. Ee, bugün Kulüpler Birliği olarak burada bir çalıştay gerçekleştirdik. Ben tek tek burada konulardan size bilgi vereyim. Ee, özellikle oyun kalitesinin artırılması konusu detaylı olarak konuşuldu. Ee, Süper Lig futbolcu uygunluğu konuları, yaş vesaire ve yabancı sınır hakkında kulüp başkanlarının ve profesyonellerin görüşleri alındı. Ee, altyapı organizasyonu hakkında konuşuldu. Ee, şu anda içeride e, hakem organizasyonuyla alakalı sunum devam ediyor. Ee, kulüplerden önemli profesyonellerin katıldığı ve bundan sonra da düzenli olarak e, her ay yapmayı e, kararlaştırdığımız bir toplantı oldu. E, ilk bölüm bence çok verimli geçti. E, dört büyük kulübümüzün başkanı ve diğer başkanlar da buradaydı zaten. E, onların da değerli görüşlerini aldık. E, çok olumlu duruyor. İnşallah bundan sonra e, Türk futbolu için daha faydalı işler yapacağız. Sizlerin de soruları varsa arkadaşlar.
Sayın Başkan, gündem konuları ile ilgili yakın zamanda bir yaptırım olacak mı yoksa her hafta tekrar tekrar gündemler konuşulacak gibi bir plan mı?
Evet. Şimdi şöyle, e, detaylı bir çalışma var aslında içeride. Biten gündemlerin hepsini biz sizlerle paylaşacağız. Yani ne yapıldı, bundan sonra ne yapıldı ve Futbol Federasyonu'na bu konu hakkında öneri olarak ne verildi? Bunları net olarak hem yazılı hem sözlü olarak sizlerle paylaşacağız. Öyle söyleyeyim. Yok, böyle bir şey konuşulmadı. Biz hani Türk hakemliği için daha iyi ne olur? Biz içerideki sistemde e, belli olarak sizlerin de bizlerin de halkın da e, bir güven problemi olduğu net herhalde, bunu söylememe şey gerek yok. Hani bunu nasıl aşabiliriz? Yani kimsenin hakkında şu yok. Hani bunlar gitsin, o gelsin, bu gitsin konusu değil. Gerçekten spesifik problemler nasıl çözülebilir? Yani bu işin kökünden nasıl değiştirebiliriz? Bu güvenin sürekliliği nasıl bir hale getirilebilir? Bunlar konuşuluyor. İşte bir şirketleşme konusu var biliyorsunuz. Daha önce de e, Kulüpler Birliği'nin gündeminde olan. E, mesela içeride hakemlerimiz biraz önce Almanya modelini detaylı olarak kulüp başkanlarına anlattı, profesyonellere anlattı. E, bununla alakalı tabii kulüp başkanlarının ister istemez aklında bazı sorular var. E, tabii kulüplerimizde de sürekli başkanların, yönetimlerin değişiklikleri söz konusu oluyor. Yani e, başka fikirler de ortaya çıkabiliyor. Tüm bunlar değerlendiriliyor şu anda. Ama tabii kulüpler bu işte daha fazla söz sahibi olmak istiyor. Aslında şundan istiyor. Yani bu genel problemlerin giderilmesi, yani yönetimler taraftarlarına karşı sıkıntı yaşıyor, camialarına karşı sıkıntı yaşıyor. Ee, sizlerle karşı karşıya geliyor yeri geldiği zaman. Ee, dolayısıyla genel bir problem olduğu net. Hani bunu ama iyi niyetle beraber nasıl çözebiliriz? Kulüpler bu işin neresinde olabilir? Bunları tartışıldı.
Yani bugün üzerinden biraz geçildi. E, ama herhalde önümüzdeki çalıştaydan sonra biz bunu her ay yapmayı planlıyoruz. Yani düzenli olarak kulüp profesyonellerinin ve kulüp başkanlarının katılacağı çalıştay artık her ay yapılacak. Ben önümüzdeki çalıştayda bunun raporunu çıkacağını düşünüyorum. Yani son aşamaya gelindi ama bazı görüşlerin de alınması lazım. Onlar da netleşince biz bunu e, Futbol Federasyonu'na paylaşacağız. Ya şöyle, e, kişisel değişimden kastım benim şu, yani kimseyle kulüplerin bir işi yok şahıs olarak aslında baktığımız zaman. Kulüplerin tek derdi e, futboldaki adaletin ve gerçekten o huzurlu ortamın sağlanması, yani güven duygusunun sağlanması. X'in, Y'nin, Z ile alakalı konu işi yapmak, yapmak istemiyorum. E, dolayısıyla e, tabii Trabzonspor olarak da bunu söyleyebilirim. Birçok kulübümüz de bu konuyla alakalı açıklamasını zaten daha önce yaptı. E, bu açıklamanın altında yatan asıl şey bu işin düzelmesi. Yani yoksa herhangi bir kulübün herhangi bir şahısla bir iş olamaz yani sonuçta. Dolayısıyla içerideki tüm kulüpler iyi niyetli olarak, iyi niyetli olarak kaybolan güven duygusunun yeniden kazanılmasını istiyor. Konu bu.
Başkanım, yayın gelirlerinin artırılması ile ilgili e, bu çalıştaylarda herhangi bir görüşme yapacak mısınız?
Önümüzdeki çalıştayın konuları içerisinde var. Önümüzdeki ay yapılacak. Tahminen e, işte üçüncü haftası gibi herhalde Kasım ayının e, yapmayı planlıyoruz çarşamba gününde.
Muhtemelen kulüplerimizin bir çoğunluğunun bu yönde e, bir talebi olmuştur diye düşünüyorum.
E, oluyor çünkü şu, yani bugün aslında işin içine kulüp profesyonellerin de katılması çok iyi oldu. Bunu zaten daha önce de planlamıştık biz. Yani şunu söylemek lazım. Tabii biz e, kulüp başkanları genel olarak e, çoğu iş adamı. Yani dolayısıyla bizim futbolu e, teknik anlamda bilenler kadar bilmemiz teknik olarak mümkün değil. Tabii ki tecrübelerimiz var, bazı şeyler anlıyoruz. Ama <clears throat> futbolu yönetilmesi için futbolu bilen, futbolun içinden gelen, teknik taktiğini bilen insanların, sistemi bilen insanların bu işin içinde olması lazım. Daha çok bu insanları dinlemek lazım. Biz bugün onu yapmaya çalışıyoruz. Burada birçok kulübün yöneticileri vardı bugün, profesyonelleri vardı. Herkesten farklı güzel fikirler geldi. Bunlar da içeride hepsi değerlendirilecek. Sonra bir rapor halinde hem sizlerle hem e, kulüpler tekrar paylaşılacak.
Danışma kuruluyla ilgili somut adımlar artık ne zaman nihayete erer peki Sayın Başkan? Ne?
Şimdi söyleyeyim, bugün tekrar bu konu içeride gündeme geldi. Bence de bir an önce artık bunun sonuçlanması lazım. Ee, benim bu e, Kulüpler Birliği olarak önce seçildiğim toplantı vardı. İşte bu aslında ilk toplantımız diye e, söyleyebiliriz. E, ben bunun üçüncü toplantıya kalmasını istemiyorum. Yani artık ikinci toplantıda e, buradaki e, kimlerden görüş alacaksak, ne yapacaksak hepsiyle alakalı zaten profesyonel yaptığı bir çalışma var. İşte belli hukuk kurulu belirlendi. Onlar atandı zaten. E, mali konularla ilgili bir kurul vardı. O da atandı. Ama bu dediğin gibi önemli bir konu. Bir an önce bununla alakalı da içeride e, kulüplere bu işi Kulüpler Birliği adına raporlayacak birinin olması lazım. Bir kurumun olması lazım.
Doğrudur.
Sayın Başkan, son olarak şunu da sorayım.
Evet kardeşim.
Tribünlerin doluluğuyla ilgili çok fazla eleştiri vardı ve zeminlerle ilgili de aynı şekilde.
Evet.
Bunlar da gündem maddeleri içinde mi?
Zemin konusu ve tribün konusu evet e, detaylı olarak konuşuldu. Yani topun oyunda kalma süresinden tutun, e, saha zeminlerimiz işin doğrusunda birçok sahada çok kötü. Bunu sizler de görüyorsunuz zaten, televizyonlara da yansıyor. Dolayısıyla olarak burada biz belki ortak firma belirleyip tüm Türkiye'de kontrolü tek bir yerden sağlanması için bugün çeşitli e, görüşler verildi. Konuşulan firmalar da var. Onlar da raporunu verdi. İçeride konuşulmaya devam ediyor zaten bu konu. Ee, dediğim gibi bunların bir an önce, yani bu konu da diğer konu gibi ikinci toplantıda artık bundan bir sonraki toplantıda çözümlenmesi lazım. Öyle düşünüyoruz. Başka sorunuz yok herhalde. Zahmet oldu, teşekkür ederim. Beklediniz. Sağ olun.